Bugün sizinle birlikte Magic Rampage oynuyoruz. Evet, hadi başlayalım. Şövalyemizin hikayesinden devam ediyoruz. Ben bundan kalmıştım ya. Arkadaşlar, atmayalı uzun zaman geçince unutuyor insan attığı bölümü. Ben video çekmiş miydim ya? Kaç kaç kaç. Hadi ateşti. Arkadaşlar, ben sonuna bir şey yaparım. Bir çeki düzen veririm. Arkadaşlar, niye ben bu kadar iyi oynadım şimdi? Arkadaşlar, bu video benim çok uzun olacak. Oo. Arkadaşlar, ben şimdi niye öldüm?
Arkadaşlar oyunun sesini kıssam bir sakıncası olur mu? Bence olmaz. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar, bence bu kadar ses iyi. Arkadaşlar ben güzel bir set yapmalıyım ha kendime. Çok kötü bir setim var baksana. Arkadaşlar ben bu sette ölürüm. Bir dakika ben mola ver, bir dakika bir şeyler ayarlayıp geliyorum. Arkadaş ben de hiç mi düzgün bir set olmaz ya? Bay o zamana kadar. Baltaları güç veriyormuş. Çelik hançer.
Kılıca güç veriyormuş, tamam. Sen. Arkadaşlar ben düzgün bir set yapmalıyım kendime. Oh be, sonunda. Hele şükür. Düzgün vurabiliyorum sonunda ya. O neydi? Yarım yarım vurmak. Oha, yaptım. Yani ben vallahi arkadaşlar bu oyun bittikten sonra ben düzgün bir set alacağım kendime. Hiç mi insan düzgün bir set olmaz ya? Sonunda düzgün buldum ya. Hele şükür. Hele şükür ya. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Ne oldu bil bakalım. Başka şeyler buldum. Bir ara mağazayla. Bu arada az önce kaptanı gördüm. Epey acelesi vardı. Zaten onun acelesi olmayan bir şey var mı? Zaten sağ göz gitmiş. Bana köl diyor. Böyle yakışıklı bir insan köl diyor. Yani şaşırmayalım. Mağazada inşallah düzgün şeyler vardı ya. Envanter tamamen dolu görünüyor. Arkandaki sayı sayesinde ekstra depo alanı sahip olabilirsin. Mersi, mersi. Neyse.
Karga seti. Uf, ışın kılıcı. Kafatası kesicisi. Yani çok kullanılan birisi göre değil bence. Eğer bunu alsam bir de antik karma seti, kılıcı 60. Sen? Yok. O zaman kılıç mı alsam? Neyse sonra alalım kılıcımı. Biraz para biriktirip arkadaşlar şu kılıcı alacağım. Ateş kılıcını alacağım. Alev rünü. Ne oldu lan ben az önce? Ha, eşyalarımızı arttırmak istediğimizde bunu kullanıyoruz. Ha, anladım. Akıl varmış. Akıllıymış. Neyse arkadaşlar. Rün ocağı. Rün ocağı. Bence güzel bir tabir. Ben sevdim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaş bir dakika. Şu kılıcı seçeyim. Bari biraz havamız olsun. 2-3 bölüm tamam. İdare eder mi kılıç? Şimdilik idare eder benim için. Bunlar ne lan? Az önce bana şaka mı yaptınız? Lan.
Ya o gülme sesi ne ya? Hayal avcısı. Gastı. O tabin o nasıl söyleniyordu? Gastı. Nasıl diyor söyleyecek? Dilimin tam ucunda. Neyse. Yok bir şey. Güzel set. Lan öldüm. En son ölmeyi beklediğim kişi tarafından. En yakın zamanda güçlü bir kılıç almalıyım. Arkadaşlar, ben buradaki eşyaları satsam gereksizleri <laughs> alırım da <laughs> satamıyorum. Bir zaman gerekiyor diye satamıyorum. Of. Neyse arkadaşlar. Çok güzel yaptınız bakalım. Valla gönlüm ferahladı. Yeter ama şimdi sizin yüzünüzden şu uzak duramıyorum. Ha? Çok güzel vurdum be. Tam kafadan.
Hı. Rüzgar çöpü. Oo, wing. Bakalım kaç vuruyorum. Ama geçeyim ya. Neyse. Güzel sözünü çıkartalım. Biraz ciddi bir söz yapalım. Ya yangın var, yangın var, yanıyorum ben. Az önce hakikaten. Bunu seviyor.